Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün kuzenimle beraber birbirimizi ne kadar tanıyoruz videosu çekeceğiz. İsterseniz hadi başlayalım. Hadi başlayalım.
Sorumuz gelsin.
Evet lütfen.
Kim daha tembel?
Ay.
Kim daha zeki?
Bence tokanı çıkar. Tokan ıslandı.
Sessiz olun.
Kim daha şımarık?
Ay.
Kim daha dürüst?
Söyle bir de ses.
Evet.
Kim daha çok para harcar?
Ben harcamıyorum.
Harcıyorsun yalancı.
Kim daha söz dinler?
Evet.
Kim daha fazla söz dinlemez?
Evet.
Kim daha çok para ister?
Hayır. Niye kendini sokuyorsun?
Çünkü ben çok isterim.
Ben istemiyorum.
Kim daha çalışkan?
Yeter ya, ben değil. Evet.
Kim daha çok güzel giyinir?
Evet arkadaşlar, sorularımız bitti herhalde.
Şimdi dakika.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.